Yine yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Robux veren oyunun birine girdik. Arkadaşlar Robux verdiği iddia ediliyor. Biz de Robux'umuzu alacağız ve buradan çıkacağız abi. Umarım Robux verir. Ben sizler için deniyorum abi. Yani herkes diyor ki bu oyun Robux veriyor. Gruba falan katılmanız gerekiyor vesaire bir şeyler falan dendi. Ve ben de dedim ki gireyim, Robux'umu alayım, takipçiler de Robux'larını alsınlar. Tamam. Abi sıkıntı yok, halledeceğiz. Arkadaşlar ben hiç uzatmıyorum. Hızlı bir şekilde geçiyorum burayı. Evet, hızlı bir şekilde geçtim. Sizler için devam ediyoruz. Umarım Robux'umuzu verir. Arkadaşlar video atlatmadan izlerseniz çok güzel olur bizler için. Sizler için çok güzel video çekiyoruz ve like atıp abone olmayı unutmayın. Aa bir dakika, orası boşlukmuş. Tamamdır, sıkıntı yok. Evet, şimdi hangisi? Bu. Evet, orası değilmiş arkadaşlar. Kandıramazsın beni. Evet, o da doğru yolu buldu. Ama öldün kardeşim, bakın şimdi. Buraya kadar geldik. Umarım Robux'umuzu verir bu oyun. Evet, ne yapacağız şimdi? 4000 ne? 4400 artı 45 diyor. Şimdi 4000'e 400 eklersek 4445 eklersek 4445 ama geçtik büyük ihtimal. Aynen, gerek kalmadı. Aa, cam oyunu. Evet arkadaşlar, buralar büyük ihtimal bayağı bir sıkıntı olacak bizler için. Evet, en iyisi ben buraya hızlı bir şekilde geçeyim. Oğlum çok zor ya. İmkansız ya. Evet arkadaşlar, birine geçtik. Biraz zor oldu. Abi 5-6 dakikamı aldım ama sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Burayı biraz size izletmek istiyorum arkadaşlar. Evet, hangisiydi? Burası mıydı? Aynen. Çok güzel. Devam ediyoruz. Evet, şimdi en son şuradan buraya gelmiştik diye düşünüyorum. Evet, buradan böyle geldik. Orası. Tamam. Hazal takipçim galiba biliyor. Evet, oraya gidecekti, gidemedi. Ama öldü mü bilmiyorum. Oraya mı gitsek buraya mı? Hadi sana güveniyorum. Evet. Güvenimizi boşa çıkarmadı. Çok güzel. Evet, gelmeye devam et sen de. Evet, gelin arkadaşlar, gelin. Abi biraz zor. Biraz zor. Kaç? Daha 9.'dayız ama büyük ihtimal yaparız diye düşünüyorum.
Hayır ya, hayır. Evet arkadaşlar, bitirdik. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz bir like'ınızı alırım. Teşekkür ederim. Çünkü arkadaşlar 10-15 dakika falan sürdü. Bayağı zor arkadaşlar bu parkur. Büyük ihtimal Robux verecek ve ben öyle düşünüyorum. Umarım parkuru bitirebiliriz arkadaşlar. Daha Robux'tan ziyade biz oyunu bitirebilirsek Robux'umuzu alacağımı düşünüyorum. Umarım oyunu bitirebiliriz. Şu ana kadar evet güzel geçtik sayılır. Devam ediyoruz sizlerle <laughs> birlikte. Zıpla zıpla. Evet, kanala yeni gelenler bir like atarsanız bizler için çok güzel olur. Çok güzel devam ediyoruz. Kolay da var arkadaşlar, zor da var ama bana umarım Robux'unu verir. Bana Robux'unu versin, ben başka hiçbir şey istemiyorum. Çünkü sizlerin de bu oyunu oynamanızı isterim. Tabii ki de Robux verirse. Robux verirse oynayın, vermezse arkadaşlar uğraşmayın boşuna. Niye öyle attı ki? Daha zıplamadım kardeşim ya. Evet, çok güzel devam ediyorum. Hızlı bir şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Seri bir şekilde. Sizleri de fazla video tutmak istemiyorum. Bazı yerleri keseceğim, bazı yerleri kesmeyeceğim. Evet, çok güzel geçiş yapıyoruz şu anda. Çok güzel, hem konuşuyorum hem de zıplıyorum sizlerle birlikte. Hop hop, buradan geçiyorum, hop buradan geç, hop buradan geç, hop buradan geç. Evet, çok güzel devam ediyorum. Parkur yapanın eline sağlık ve Robux'un verirse de tabii ki de gönlüne sağlık diyelim. Evet. Buraya kadar geldiysek, daha doğrusu kaç? 23. 23. Güzel. Güzel. Kötü değil. Buraya kadar gelmişiz. Artık bize Robux'umuzu verir diyor umuyorum. Evet, orası sıkıntı. Bak işte tekrardan o geldi ya abi. O bizim için büyük bir sıkıntı olacak. Şimdi buraya geldim. 1 2. Aa, çok güzel. Aynı taktik büyük ihtimal. Evet. Aa, aynısı. Şu anda aynısı arkadaşlar. Aa, aynısı değil. Evet, aynısı sayılır. Aynısı sayılır. Evet bak, şu anda aynısı sayılır arkadaşlar. Bir kez buraya gelmişti. Nasıl lan? Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Nereye geldiğini gördük. Evet, bize yol da veriyor. Teşekkür ederim yol verdiğin için. Burası değilmiş. Ama yine de deniyoruz arkadaşlar. Çünkü gerideki yol bizim aklımızda. Burası mıydı? Evet, kafam karıştı. Kafam karıştı. Hiçbir sıkıntı yok. Devam ediyorum arkadaşlar. Ben en iyisi videoyu burada durdurayım. Geçince devam ederiz. Evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Çok kısa bir sürede, daha doğrusu hemen hemen bu da 7 dakikamı aldı. Şu an bu video büyük ihtimal 1 saat olacak. Yani daha doğrusu video derken oyunu bitirmem 1 saat alacak. Veya 1,5 saat. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi like atarsanız bizler için çok iyi olur. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık ve devam edelim.
Evet, parkurun bazı yerleri kolay, bazı yerleri zor. Şöyle yapabiliyor muyuz? Bekle, taktik yapacağım. Taktik yapmadan öldük. Büyük ihtimal siyah yer de öldürüyor. Evet, sıkıntı yok. Yeşil, pembe geçti. Yandı. Pembe. Tekrar pembe. Sonra yeşil. <laughs> Ha hay. Arkadaşlar çok iyi tahmin yapıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Tahminim bayağı iyidir. Evet, tahminim bayağı iyidir dedim ve öldüm. Ama bu oyunun tahminle alakası yok. Şöyle yapacağım. Evet, zıplarken öldüm, fark ettiniz. Şimdi orayı değiştireceğiz. Bir değişiklik yapacağız. Şöyle zıplıyorsun, sonra ilerliyorsun. Yine olmuyor. Evet, burada biraz bayağı uğraşacağız diye düşünüyorum. Biraz diyorum ya, bayağı. Burada sıkıntı olmadı. Hadi tekrar. Hadi oldu. Çok güzel. Checkpoint'imizi de aldık ve devam ediyoruz. Checkpoint de bu arada Roblox logosu. Ay, daha doğrusu Robux logosu. Fark etmedim değil. Evet, devam ediyoruz. Burada öleceğimi hiç sanmıyorum. Hiç. Evet, çok güzel. Bu kaçıncı checkpoint? 33. ve 39'a geliyoruz arkadaşlar. Yaklaştık. Büyük ihtimal bu video bir saat olur. Daha doğrusu oyunu oynama sürecim bir saat olur. Ama hiç hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Sizi beğeniciklerinizi attıktan sonra benim için önemli olan buradan Robux'u alabil... Nasıl? Nasıl lan? Bitti mi şimdi? Yo, bitmedi. 39'a geçmem gerekiyor. Şimdi bakıyoruz. Ha, buraya geçtik ama bu ne alaka şimdi ya? Bir yanlış yerden geldik. Bir dakika arkadaşlar, şu an çözmeye çalışıyorum. Şöyle. Bence burada bir yer var. Evet arkadaşlar, sorunu buldum. Sorunumuz arkadaşlar şöyle bir şekilde. Biz şu anda 34'teyiz değil mi? 34'te gözüküyoruz. Buradaki de 39'da. Evet, bunun sebebi büyük ihtimal şöyle bir şey. Biz Robux vereceğiz. Robux vererek de 39'a geleceğiz. Öyle obiyi tamamlayacağız. Ve sonra bize buradan bakın ne diyor? Birinci ödül almak için gruba katılın. Tamam, grubuna katılırız birazdan. Kazanmak için obiyi tamamlayın. Obiyi tamamlayamıyorum. Neden? Çünkü Robux'um yok. Robux'la beraber 39'a kadar gelebilirdik. Ama Robux'um olmadığı için gelemiyoruz. Şimdilik bir gruba katılalım arkadaşlar hemen. Çıkış yapalım. Evet, şuna basıyorum. Şimdi tekrardan detayları okuyalım. Detaylar için alttaki menüleri okuyunuz. Ben okuyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, grubumuzu bulduk. Fun Roblox Obi grubuymuş. Biz gruba katılacağız. Katıldık. Şu an gruba katıldık ya, katıldığımızdan bir hafta sonra Robux'umuz hesabımıza yatacak. Umarım arkadaşlar Robux'umuzu verir. Siz de yine şansınızı deneyin arkadaşlar. Oyunu oynayın. Bitirdikten sonra tabii ki de gruba katılın. Size bir hafta sonra Robux'unuzu vereceğini söylüyor. Arkadaşlar ben çok inanmıyorum ama sizler için bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video denk. Hoşça kalın. Bay bay.